Oh, vallahi Mila tatile geldiğimiz ne iyi oldu. Bu evi de kiraladığımız vallahi çok iyi oldu.
Ya evet Leo ya, yemin ediyorum beni sabahtan beri de sana diyorum ki, hatta sabahtan beri de bir yıldan beri diyorum ki beni tatile götür, tatile götür, tatile götür. İnatla götürmüyorsun beni ama sonunda bu yere getirdim valla. Of be, içim sıcacık oldu. Yanı karşımızda böyle birlikte kahve içiyoruz falan. Daha ne isteyebilirim ki?
<laughs> Vallahi burası hem dağlık yerde hem de günlük güneşlik yani, baksana kahvemizi de yudumluyoruz. Dışarısı da mis gibi. Şöyle eve de baksana, çok güzel bir teyzenin evine benziyor. Burada ocağımızda yemek var. Yemek pişiyor. Baksana burada televizyon yerimiz falan var. Harika gözüküyor yani burası. Kekimiz dahi var baksana. Oh oh. Acaba ama biz sürekli burada tatil yerine geldiğimiz için şey yapıyoruz Mila yani evde duruyoruz. Biraz dışarı mı çıksak birazdan? Bakalım üst katta neler var. Aa, kız çocuğunun odasına benziyor. Sen burada yatabilirsin aslında Mila. Gelsene bak.
Şöyle bir bakayım Leo'cum. Hmm. Ay canına. Gerçekten de burası bir kız çocuğun odasına benziyor. Böyle duvarlarda falan kalpler falan var.
Oo.
Gerçekten güzel. Evet, burada yatabilirim. Aa, burada cam yokmuş Leo.
Evet, oradaki camı kırmış galiba kızcağız. Aa, neyse. Aa, orada bir tane sandık var. Oraya onu sen mi koydun Mila?
Yo, belki sipariş ettiğim bir şey geldi Leo.
Ya ben bir şey sipariş etmedim ki. Burasının adresini bile bilmiyorum yani. Nereden sipariş edeceğim? Dağın ortasında kim gelecek bize?
Hmm. Yani ne bileyim ya, ben yemek falan sipariş ediyoruz ya arada. Gel bir aşağı inip bakalım o zaman Leo.
Hadi bakalım nedir acaba?
Yani bir düşünüyorum kimler ne için getirmiş olabilir falan ama aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Gel gel buradan çıkacağız. Vallahi benim de hiçbir şey gelmiyor. Direkt kapının önüne koymuşlar kaçmışlar. O zaman bakıyorum. Çok korkunç ama bakıyorum.
Bak.
Hazır mısın? Baktım. Ha?
Evet, hazırım. Aa, bir şey var.
İçinde bir tane kitap ve bir şey var. Dur bakalım, ilk önce kitap okuyalım. Neymiş? Bakalım neymiş? Göreviniz nedir'dan mutlu gast bulmak mı? Onu bulan ve ona güzel bir yer hazırlayan ödül 1 milyon dolar diyor.
O ne demek ya?
Şunu okusana biraz Mila.
Bir dakika, çok merak ettim ne o. Acaba dediklerin doğru mu? Şöyle bakayım. Göreviniz nedir'den mutlu gast bulmak. Onu bulun ve ona güzel bir yer hazırlayın. Ödül 1 milyon dolar mı? <gasps> Nether'a nereden gidiliyor acaba Leo?
<laughs>
Hemen Nether'a gidelim. Hemen Nether'a gidelim. O 1 milyon dolarla var ya neler neler yaparız. Ne tatilleri falan çıkarız. Bu ucuz, bu basit bir evi bile hani gelmeyiz artık buralara. Mis gibi zengin yerlere taşınırız.
Vallahi.
Hizmetçiler falan tutarız. Özel kuaförler falan tutarız. Hadi Leo, hemen bir an önce Nether'a gidelim.
<laughs> Hadi bir de şunun içindeki eşyalar var galiba. Onları almamız gerekiyor. O zaman içinden eşyaları alıyorum Mila. Bakalım bu Red Shulker'ın içinde neler varmış. Buraya koyuyorum o zaman. Hemen şöyle açtım. Hop, içinde kazma, bir tane kılıç, 64 tane taş ve 8 tane Golden Apple var.
Aa, Bunlardan biri senin, biri benim olması lazım Leo.
Evet evet.
Hani bunlar sanırım Nether'a gittiğimizde hayatta kalmak için yapacağımız şeyler. Bak kazma, kılıç, elma ve taş var.
Evet evet, harika. Ama sanırım Nether'a nasıl gideceğiz? Obsidyenimiz yok.
O, sende olmayabilir Leo ama bak bende obsidyen var.
<laughs> Gerçekten onu nereden buldun ya?
Ya nereden bulacağım Leo? Bir tane köylü bana satmıştı zamanında ama ben de belki ne olur ne olmaz bir gün belki Nether'a gideriz falan gibisinden bunu yanıma almıştım.
<laughs> Harika o zaman. Hadi gel buraya bir tane Nether portalı yapalım da Nether'a gidelim Mila.
Tamam o zaman sen mi yapacaksın ben mi yapayım?
Ben yapayım istersen. Benim kaslı kollarımla hemen hızlıca halledebilirim.
Tamam. İyi o zaman Nether'ın portalını çakmağını ben çakacağım.
1, 2, tamam o zaman sen çakabilirsin. 2, 3, 4, 5. Bir tane de buraya. 1, 2 ve buraya bir tane daha bundan. Ve de şu alt taraflara da şöyle indirsem aslında olur gibi. Bakalım şöyle. Evet işte oldu.
Evet. O zaman hazır mısın Leo?
Hazırım.
Çakmağı çakıyorum.
Hadi çak bakalım.
Şöyle bir, iki, çaktım.
Hadi.
Evet, portalımız hazır Leo.
O zaman içine atlıyorum. Gel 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 gel.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Oo vallahi Nether'a geldik Mila. Şuna baksana. Gerçekten de upucu gözükmüyor yani. Çok yüksekteyiz. Aha onlar da ne öyle.
<gasps> Aa, Leo şuraya baksana. Karşıda kırmızı bir canavar var. Uçuyor gibi sanki.
Evet evet evet, çok korkunç. Şimdi bizim görevimiz ne biliyor musun? Mutlu bir tane ghast bulmak. Ama sakın burayı unutmayalım Mila. Yoksa kayboluruz. Şöyle o zaman ben böyle yol yapıyorum bu tarafa doğru. Bir tane ghast bulsak yetecek bize.
Mutlu bir...
Bir tane de mutlu ghast.
Şimdi nasıl çağıracağız acaba? Dur bir dakika. Birkaç hayvan çağırma teknikleri vardı Leo. Onları şimdi deneyeceğim. Şöyle pisi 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 pisi.
Hop. Ama galiba Mutlu Ghast'ın annesi olduğu için direkt biz Ghast'ı öldürmemiz gerekiyor.
Gel bakalım pisi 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 pisi.
Ondan sonra da Mutlu Ghast'ı alacağız. Bebek olacak yani aradığımız şey.
Aa, bebek mi olacak? İyi de biz onu nasıl tutacağız, getireceğiz? Bir de annesini nasıl öldüreceğiz biz ya?
Vallahi bilmiyorum ama ilk önce bir bulsak gerisi kolay bence. Gerisi gelir yani.
Dikkat et de biz alev topları fırlatırken ölüp gitmeyelim Leo. Vallahi bir tane gaz turuna.
Vallahi ne tarafta acaba? Aa Mila arkanda.
Ay, olamaz Leo. Olamaz Leo. Çabuk oğlum. Onu öldürmemiz gerekiyor.
Hadi.
Leo saldırıyor bak. Saldırıyor. Hadi bir şey yap.
Evet evet, onun bunu vurmamız gerekiyor bununla.
Şöyle vur bakalım.
Onun silahıyla vuracağız onu. Patlatacağız onu. Hadi gel.
Vur. Aa, ama çok uzaklara gidiyor Leo. Bak akıllılık ediyor. Görüyorsun değil mi?
Evet evet evet, buradayız. Hadi gel bakalım. Şöyle Golden Apple'ımızdan da yiyelim Mila. Bak ya onu da sakın ölme.
Tam yukarı çıkmamız lazım. Yukarı çıkmamız lazım. Taşlarla falan yukarı çekiyorum ben.
Ha ha. Aa, bana attı. Vallahi bana attı. Çabuk at, çabuk at. Bunu ona geri göndermeliyiz.
Tamam. Oh, oh.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Tamam tamam şöyle şöyle.
Hop. Aa yere gidiyor.
Aa, vuruyorum Leo.
Sen o tarafa doğru bakma. Ghast'a doğru bakman gerekiyor. Aa vallahi yanıyorum. Vallahi yanıyorum.
Hayır hayır olamaz.
Leo geri çekil. Geri çekil seni yaptım Leo.
Aa, bana vurdun.
Yaptım Leo.
Yaptın mı? Yaptın mı? Yaşasın Mila. Harikasın harikasın, onu öldürdük.
Leo. Leo.
Ha?
Leo çabuk buraya bak.
Oha, gerçekten de baksana Mila. Burada yani Gast, mutlu Gast var. Çocuğu geldi, şuna bak. Hemen bunu almalıyız şimdi Mila.
Bir şey söyleyeceğim. Mutlu gaz falan diyorsun da çocuğun tipine bakar mısın Leo? Sence gerçekten mutlu mu? Bir de biz bunu kendi dünyamızda falan nasıl yetiştireceğiz?
Vallahi onu sanırım suyun içine koyacağız ve ondan sonrasında bizim olacak. Şöyle hemen kırıyorum ben o zaman bunu Mila.
Hmm.
Bunu alıyorum. Hop.
Tamam onu al bakalım Leo.
Oho, elimde.
O zaman gel bakalım.
Hadi bakalım geri dönelim.
Gidiyoruz.
Geri geri. Hemen Nether portalından geri dönüp ona güzel bir yuvayı hazırlayacağız.
Tamam.
Böylelikle 1 milyon dolarımızı alacağız. En zor yeri gitmiş oldu, şimdi de en kolay yeri kaldı. Onu güzel bir yer yapmak. Hadi şöyle hemen dünyamıza dönüyorum.
Tamamdır Leo. Okey, ben de geliyorum şöyle bir gel.
Hadi gel bakalım. Vallahi sonunda geldik Mila. Geldim, dünyaya geldim ben.
Oo.
Oo, sonunda mutlu Ghast'ı bulduk. Ama şimdi bunu uygun bir yer hazırlamamız gerekiyor öncelikle.
Ya uygun bir yer falan hazırlayacağız Leo da yani. Ya portaldan annesiyle ya annesini öldürdük tamam ama ya babası falan gelirse?
Vallahi kimse gelmez bence Mila. Şöyle biz ne tarafa yapsak onu düşünelim. Onu korumalı bir alana alacağız. Haberin olsun yani. Camdan bir tane fanus yapacağız onun için.
Camdan bir tane fanus. Bunun gibi bir şey mi diyorsun yoksa?
Aslında buradaki suyla bunu daha da büyütebiliriz. Bu büyüyecek ve daha da mutlu olacak, biliyor musun? Aslında onun ailesi buna var ya çok kötü öğretiyor. O yüzden bunlar çok kızgın oluyor. Bizi öldürmeye çalışıyorlar. Tamam mı? Şimdi o zamansa ne yapıyoruz biliyor musun?
Hmm. Hop.
Arkadaşlardan game mode'a geçmeyi isteyeceğiz Mila. Gel yanıma, yardım et bana.
Leo bir sorun var. Ben burada takılı kaldım.
Ya of, şuradan gel işte 2 saniye Mila.
Hop, bir dakika şöyle.
Heh, tamam.
Ha, geldim. Tamamdır.
Hadi bakalım. Arkadaşlardan game mode'a geçmemizi isteyeceğiz, tamam mı? Böylelikle daha güzel bir yer yapacağız ve 1 milyon doları hepimiz kırışırız artık. <laughs>
Vallahi şöyle söyleyeyim. O şeyin Ghast'ın annesine en sonki vuruşu ben attığıma göre yani o paranın %70'i benim olması gerekiyor.
Ya of, saçmalama. Beraber bulduk ve ilk önce de ben açtım mektubu. Ben açmasaydım bu şeyi bulamayacaktık.
Öf, tamam çok konuşma dedi arkadaşlar da Game Mode'a geçmek için yardım iste.
Tamam, o zaman arkadaşlardan birlikte yardım isteyelim. Arkadaşlar Game Mode'a geçmemiz için bize like atın. Like atarsanız Game Mode'a geçeceğiz. Ve böylelikle güzel bir yer yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım like atın, tıklayın tıklayın. O işe yarıyor, işe yarıyor.
Tıklayın.
Oo, gerçekten de Game Mode'a geçtik Mila, baksana. Uçabiliyorum artık. Tamam tamam.
Ben de uçabiliyorum.
Öncelikle gel bakalım ne yapıyoruz biliyor musun? Bu mutlu Gast için şöyle bir yer hazırlayacağız kendisine. Şöyle bunu içine suyla kaplayacağız. Tamam, ilk önce bir tane kovaya ihtiyacım var benim.
Aa,
Ne yapıyorsun ya Mila?
Şşt, dur. Şey yapıyorum, meditasyon yapıyorum.
Ya sen kafayı yemişsin Mila ya. Ben buradaki suları alayım da bari.
Ya dur ya. Bugün Nether'a gittik. Nether'ın kötü enerjisi bizim günümüzü kötü geçirtebilir. O yüzden şu an bize meditasyon yapıyorum. İyi bir enerji meditasyonu şöyle.
Ya sen gerçekten de kafayı yemişsin. Bak o zaman gel bu ana tanıklık et. Buraya Ghast'ı koyuyorum ve bundan sonra artık Ghast bizimle olacak. Yaşasın. Tamam tamam.
Suyun içinde ona yüzebiliyor muyum?
Hayır. Yüzemezsin. Onları rahat bırak ve ona güzel bir yer yapalım. Tamam. Şimdi öncelikle şuradaki şeyleri atıyorum. Ona geldiği yeri biraz unutmaması için Nether'a benzer bir şey yapacağız. Tamam mı?
Nether'a benzer bir şey mi? İyi de burası dünya. Ay olamaz, suya atladım, suya atladım.
Eyvah eyvah, gel buraya.
Aa, tamam.
Tamam, o zaman Nether bloklarıyla güzel bir yer yapacağız ona. Şöyle hemen şöyle Nether'daki blokları alıyorum elime. Sen de al istersen Mila. Şöyle sana da atayım biraz. Bundan al. Sonracığıma bundan al. Bundan al. Bundan al. Birazcık da bundan alabilirsin. Bundan alabilirsin. İşte bunlarla.
Her şeyi de bana attın ya.
Tamam atıyorum.
O her şeyi de bana attın ya.
Sana bende de var. Tamam, bunları al bakalım.
Uy.
Al al.
Ay Leo, burası sımsıcak. Oy vallahi var ya, sırtımdaki kemiklerim iyi geldi, ne yalan söyleyeyim. Bence sen de denemelisin.
<laughs> Biraz daha dur da orada. Sırtın yansın senin. Neyse hadi bakalım. Hemen bir önce işe koyulalım. Bak böyle bir çimen yer yapalım ona. Bir yer mavi, bir yerde kırmızı olsun, tamam mı? Bak bu taraf kırmızı olacak. Hatta şöyle yapalım. Böyle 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 böyle. Hı. İşte tamam.
E yapıyorum işte böyle, görmüyor musun? Ya bak böyle yapıyorum.
Tamam tamam, yap bakalım. Birazını da böyle ben mavi yapayım. Hem her şeyi olsun hem de böyle yani bir şey olmasın yani. Yerine esirgemesin kısacası.
Hmm. İyi de bu şimdi ağaç yani bir şey, peki bir şey söyleyeceğim Leo.
Hı.
Biz bunu getirdik büyüttük de bize 1 milyon dolar nereden gelecek acaba? Ya dolandırıldıysak, ya bu şey bizim başımıza kalırsa ve sonradan bizi yerse?
Vallahi bilmiyorum. Ya öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum Mila. Ama 1 milyon dolarımızı bence geri alabiliriz yani vermezlerse. Sonuç olarak bu bizde.
Hmm.
Bu çok değerli bir şey çünkü.
Yani evet, sonuçta çok değerli bir şey. Annesine var ya bir vuruşum var böyle piu diye hemen gitti anında.
<laughs>
Hayatını kurtardım. Bana bir can borçlusun.
Ya of, sen de her şeyden bir şey bekliyorsun ya. Neyse şöyle hemen yeri yapayım da ben Mila. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Böyle kenarları şey çekiyorum o zamansa. Adı ne?
Ne çekiyorsun?
Böyle sur çekiyorum. Bunları böyle camla kaplayacağım sonra, tamam mı?
E tamam, ben de bak şey yapıyorum böyle buraya yerini esirgemesin diye kaka kokulu toprak koyuyorum.
İyi, gerçekten de çok pis kokuyor burası.
Bildiğim kadarıyla bunlar ghostların şeyiyle kakalarıyla oluşmuş bir garip bir cisim türü.
Evet evet, bunların üstünde yani bir tane çizme sayesinde hızlı koşabiliyorduk galiba.
Evet evet Leo. Ay, çok iğrenç kokuyor. Kusacağım şimdi ya. Yemin ediyorum bir tane Ghost buraya alıştırırken ben hayattan soğuyacağım yani.
<laughs> Of of. Neyse şöyle hemen hızlıca şuraları halledelim de bari. Bitsin bir an önce büyüsün.
E bunun yaprakları nerede?
Bunun yaprakları sana atmıştım. Evet, onlar bunun yaprakları.
Ha, bunun yaprakları buymuş. Tamam, okey. Hemen şöyle kırmızı kırmızı kırmızı. Ay aslında fena da olmadı ha buraya böyle güzel bir tane ağaç.
<laughs>
Allah biz de kendi dünyamıza yapsak kötü olmazmış yani.
Belki de bizim dünyamızda alırız bunu. Ne dersin?
Bizim dünyamızda bunlar bu kadar yaşam şeyi sağlayabilirler mi emin değilim ne o yüzden bir şey söyleyemeyeceğim.
Bence bir şey olmaz.
He, vallahi ben de bilmiyorum. Şöyle bir bakıyorum. E bu Ghost büyümemiş hala. Biz boşuna mı yapıyoruz?
Yap yap işi olmaz ya. Neyse ben kenarları çektim. Şimdi bunların üstüne şey çekeceğim Milacığım. Cam çekeceğim.
Hı.
Hemen şöyle hızlı hızlı bir nerede o? Glass. Evet işte bu. Bununla kenarlarını kapatacağım ki kaçmasın şöyle. Hemen hızlı hızlı üste doğru çıkıyorum böyle. Vallahi şöyle kenarlarını kapattım Mila. Bir tek bu çapraz yerleri kaldı. Hala büyümedi bu da var ya, deli olacağım artık. Deli olacağım.
Ben de içerisini hallettim Leo. Baksana içeriye ağaçlar falan koydum. Tam yani Nether'a benzer bir hal oldu aslında bakarsan.
Evet vallahi benziyor aynı. Şuraları da kapatayım da az kaldı. Bari büyüdüğünde kaçamasın buralardan. Şöyle şunu da koyduğumda son parçayı koydum ve işte tamam. Bu tarafları ha ha
Aa, olamaz Leo. Leo olamaz. Büyüdü. Büyüdü büyüdü. Çık, çık, çabuk çık çabuk çık çabuk çık.
çabuk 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 onları kapa, bunları kapa. Neden kaçıyoruz? Gel buraya. Bu bize bir şey yapmaz ki.
Ay ne bileyim korktum bir an ya üstüme üstüme öyle geliyor. Neyse dur bir dakika orayı da şöyle şu şekilde kapatayım. Ha kapanmış zaten.
<laughs> Şuna bakar mısın Mila? O kadar tatlı ki gülüyor bile.
Ya çok tatlı ya. Gel buraya azıcık seni seveceğim. Buraya gel buraya gel. Şöyle elimde tutabiliyor muyum acaba? Elimde şöyle tutsam en fazla ne olur?
Bakayım. Ben tuttum, ben tuttum.
Aa, vay canına.
Şuna bakın, şuna bakın. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Şunun suratına bakın. Acaba bunun adı ne olsa ya?
Dur Leo dokunacağım ona. Bir dakika ona dokunmak istiyorum. Şöyle bir <gasps> çok böyle pamuksu bir yapısı var. Çok tatlı ya.
<laughs>
Senin adını Aysel koyacağım.
Vallahi sudan çıktı doğdu. Artık bu bizim yani. Ben bunu vermeyeceğim. 1 milyon doları da istemiyorum, tamam mı?
Ay sen istemiyor olabilirsin ama ben istiyorum vallahi. Çok yoruldum. Daha bir sürü plan yaptım 1 milyon dolar için. Ay Leo hadi bakalım.
Vallahi şuraları kapatalım.
Arkadaşlara sor da Leo bunun adı ne olsun?
Arkadaşlar bunun adı ne olsun sizce? Ben bunun adını Rafık koymak istiyorum. Sence ne olsun?
Ne lafı ya? Bir kere bu kız tamam bak pembe pembe şeyleri var. Adı ne olsun? Bence Aysel olsun.
Aysel mi olsun? Aysel ne ya? Of neyse. Arkadaşlar o zaman yoruma koyarlar.
<laughs>
İsmi ne olacaksa yoruma yazsınlar, tamam mı? Vallahi baksana çok tatlı, şuna bakın.
Tamam.
Ya bizi de çok sevdi gibi.
Ya.
Neyse ona o zaman burada beslensin diye ne yapsak acaba? Bunlar ne yiyor Mila?
Bir dakika şey yapacağım diyor. Şöyle bir tane zamanında ilk balığımızı tuttuğumuz balığı hala cebimde saklıyorum.
Ona mı vereceksin?
Şöyle atıyorum ona bakalım. Atıyorum ona bakalım. Atıyorum ona.
Yani bunu onu yiyeceğini zannetmiyorum Mila.
O zaman normal yaptığım yemeklerden yer.
Vallahi Nether'dan geldi. Acaba Nether'dan ne yerler?
Ya ne bileyim ne o ne yediğini ya. Ben hiç hayatımda ne yediğine falan bakmadım ki.
O zaman tamam. Buraları biraz daha ağaç mı koysak ya da böyle mi kalsa? O zaman şuraları şöyle kapatalım da bari biraz daha sıcak olsun. Erimesin yani hayvancağız.
Ay evet ya bunlar sıcak ortamları seviyorlar zannedilir. O kadar sıcaktı ki Leo. Valla piştim pişik oldum resmen.
<laughs> Vallahi ben de piştim Mila. Şunları da şöyle. Aa, benim yanıma geliyor. O zaman beni bu çok sevdi. Seni sevmiyor. Baksana sürekli benim yanımda dolaşıyor.
Belki de kızı olduğu için senden hoşlanmış olabilir.
Hayır. Ben bunu alacağım ve eve götüreceğim. Tamam mı? Bizim köye götüreceğim bunu.
Ya saçmalama Leo. Hayvan daha yeni doğdu. En az birazcık büyüyene kadar onu burada tutmamız daha yararlı olur. Ya bir şey olursa başına bir şey gelirse?
Vallahi hiçbir şey olmaz. Olsun. Baksana ben onu besleyeceğim şimdi. Ne vereceğim ona biliyor musun? Bakalım ne vereceğim.
Ne vereceksin?
Ne yiyor bunlar? Ne yiyor? O zaman. Aa bak işte bundan vereceğim. Belki bunu yer. Tamam şu bunlar sarmaşıkları. Bak bunları koyacağım buraya da. Al sen de ye, sen de ye, sen de ye. Al bakalım bundan.
Hmm.
Ya yemedi, sevmedi bunu da.
Ya of Leo ya neyse. Gel bakalım şu camı kır da artık kendi köyümüze gidelim.
Vallahi kırmayacağım Mila. Biraz daha burada kalalım.
Kendi köyümüze gidelim demedim mi az önce sen?
Hayır hayır demedim öyle bir şey. Götüreceğim dedim sadece. Ben 1 milyon doları istemiyorum yani.
Of. Ay neyse çok sıcak ya. Ben azıcık şu suyun içinde duracağım vallahi Leo, ne yalan söyleyeyim. Su beni ferahlattı.
<laughs> Vallahi gel biraz dışarıda duralım en azından. Bu fanustan çıkalım. Bari kaçmasın. Çabuk ol. Gel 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 bu tarafa.
Tamam tamam geliyorum. Şöyle kapat bakalım.
Heh, kapat ha.
Ha tamam.
Tamam biraz dışarıdan izleyeceğim onu. Baksana baksana çok tatlı ya. Yiyeceğim bunu şimdi.
Küçük Aysel, küçük Aysel, küçük küçük küçük.
Hayır onun adı Rafık.
Ya Aysel diyorum adı Aysel.
Ya Rafık adı işte ya. Of. Aa!
Aysel.
Yanıyor yanıyor. Bunu ateşe koymamamız gerekiyor o zamansa. <gasps> Mila var ya gel hemen gel buraya. Kıralım bunları bari. Fazla koymuşuz kenarlarına.
Ya sen dedin koyalım diye ben birkaç yere koymuştum.
Allah gördün mü? Pıt pıt yaptı yandı. Nereye kayboldu? Nereye kayboldu? Aa kaçmış Mila kaçmış çabuk.
Aa, hayır olamaz. Aa, Aysel buraya gel. Aysel, Aysel, Aysel gitme.
Aa, yakaladım onu yakaladım.
Aysel. Ya Aysel daha yeni kavuştum. Ay ya ben de kaçmaya meraklı ya.
Nereden kaçtı o?
Ay ne bileyim buralarda daha buradan kaçmış Leo.
Ya of ya bu hemen kaçmayı istiyor yani. Biraz burada kalsın. Neyse o zaman buna biz bakacağız tamam mı?
Tamamdır Leo. Biz buna biz bakarız. Hiç merak etme. Küçük Ayselcik, küçük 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 Ayselcik.
<laughs> O zaman bunun biraz büyümesini bekleyelim. Eyvah bak kenarları deyince yanıyor canı canı yanıyor. Suya gidiyor bak hemen suyu nasıl da seviyor var ya. O zaman bu Nether'dan bağımsız bir şey. Hemen kenardaki şeyleri kıralım o zaman Mila. Magma blokları koymayalım.
Kırıyorum ben Leo.
Ben de kırıyorum şöyle.
Evet Leo ya. Evet evet yandı vallahi hayvancık. Neyse bak hiçbir şeycik kalmadı. Şimdi bu ışıklar da onlara yeter.
O zaman biraz daha bizimle kalsın. Belki sonra büyür de bakalım neler yapacağız. Şöyle gel bakalım.
Evet Leo.
Kapattığıma göre şöyle içeri geçebiliriz artık Mila.
Olamaz Leo.
Ha? Ha, ne oldu?
Leo çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel Leo. Şuna bak.
Oha, baksana kocaman olmuş. Şunun tipine bakar mısın? Gözlüğü takmış ve hala gülüyor. Kocaman olmuş. Vallahi kocaman olmuş Mila.
Aa, Leo bir şey söyleyeceğim. Belki de biz buna binebiliyoruzdur. Açsana şuraları.
Evet, şuraları kır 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 kır. Hemen onu sürmek istiyorum. Ben öyle bir şey duymuştum.
Evet Leo.
Bakalım. Aa, gerçekten de sürülüyor Mila. Şuna baksana, üstüne bindim.
Gerçekten Leo. Vay canına, ben de yanına binebiliyor muyum acaba? Aa, yok bu tek kişilik. Ha Leo dikkat et.
Tamam tamam tamam, dikkat ediyorum. Vallahi uçması için space'e bas diyor. Oha, çok güzel gözüküyor. Şuna bakar mısın Mila? Aa, mutlu gastı sürüyorum. Artık o bizimle evcilleşmiş bir şekilde devam ediyor yani. Şöyle biraz sen de sürmek ister misin?
Ya çok tatlı.
Aa, aşağı düşüyorum.
Evet ben de sürmek istiyorum. Ben de sürmek istiyorum. Şöyle bineyim. Aa bindim Leo. Bindim şöyle. Şöyle.
<laughs>
Vay canına, bu gerçekten de çok havalı Leo.
Vallahi çok güzel gözüküyor. Çok da mutlu ayrıca. Hadi onu bizim köyümüze götürelim Mila.
Tamam o zaman Leo. O zaman bir dakika, bu şerefi sana bırakıyorum.
Tamam, hadi bakalım. Bizim köyümüze doğru ilerliyoruz o zamansa.